Bize eşlik edecek arkadaşlardan, alkışlarınızla nefesli çalgılarda Cihan Toraman, bas gitarda Umut Koçkazı, ritimde Subutay, Gaygi keman, Familia, şelpe bağlamada Ali Romanlı. Evet, sıra geldi öğrencilerimize. Alkışlarınızla Süleyman İğde, Can İğde, Dila Kalem, Emircan Yüksel, Dilara Kalem, Şeyma Dere, Ceyda Yüksekov, Rana Seher Kurt, Zilan Özkan, Ferhat Çağlar, Yunus İğde, Cihan Atik, Ceren Deniz, İlayda Öz, Ceren Akdere, Umut Sal, Ceren Yüksekov, Elif Dikmen, Melisa Adıgüzel, Ferit Ak, Çağla Dikmen, Mert Adıgüzel, Livan Karadaş, Zerin Aslan ve Deniz Kılıç. Evet, bu bağlama alkışlarınız Aykut Sever, Enes Akdemir, İlker Kokaran, Meryem Özdemir, Emel İğde, Melisa Zor, İmran Yüksel, Deniz Başyiğit, Halit Karakuş, Turna Şimşek, Ayfer Kaya, Gülten Erçel, Aliye Yıldırım ve Levent Sayın.